Hükümlü ve tutukluların mesleklerini geliştirmeleri veya meslek ve sanat öğrenmeleri amacıyla yapılan çalışmalar sonucunda büyük başarılar elde ediliyor. Burası Adalet Bakanlığı'na bağlı İş Yurtları Kurumu Halka Açık Satış Mağazası. Gıdadan tekstil ürünlerine, oyuncaktan kozmetik ürünlerine kadar birçok ürün burada mevcut. Yani 7'den 70'e herkese hitap ediyor. Tüketicinin talebi ise doğal ve organik olması nedeniyle daha çok gıda ürünlerine yönelik oluyor.
Sürekli alıyorum. Yüzüklerimi kaybettiğim için geldim hatta.
Bir gireyim içeri bakayım dedim. Oldukça da hani çok kaliteli, acayip yani tasarım olarak da hani çok başarılı ürünler var.
Bugün ilk defa geliyorum. Tavsiye üzerine geldim ama. Bir güven geldi bana mesela. Hiç ben dışarıdan bal almadım ama alasım geldi.
Ürünlerimiz gayet güzel. Yıllardır geliyoruz, Ceza İnfaz Kurumu'nun bu hizmetinden yararlanıyoruz. Kaliteli ürünler satıyorlar. Gıda güvenliği konusunda çok titizler, bunu biliyoruz. Özellikle ihtiyaçlarımızı burada karşılamaya çalışıyoruz.
Küçük hanım merhaba. İsmini öğrenebilir miyim?
Zeynep Ece Murat.
Aa, çok tatlıymış ismin. Zeynepciğim, bebekleri beğendin mi?
Çok güzelmiş.
Peki ismini ne koyardın bu bebek senin olsa?
Boncuk gözlü.
Ankara, İstanbul, Antalya, İzmir ve Bursa başta olmak üzere ülke genelinde toplam 69 tane satış mağazası bulunuyor ve iş yurtları satış mağazalarına ilgi oldukça yoğun. Kurumun faaliyetlerini ve amacını ise Adalet Bakan Yardımcısı Akın Gürlek ile konuştuk.
İş Yurtları Kurumu tutuklu ve hükümlerimizin cezaevi sürecinde meslek edinmesinin sağlanması, mevcut mesleklerini geliştirmesi amacıyla kurulmuştur. Bu konuda Cumhurbaşkanlığı tarafından bir özel bütçe sağlanmıştır. Tamamen toplumda ıslah amaçlanmıştır tutuklu hükümlerimizin. Biliyorsunuz bizim şu an 69 farklı yerde mağazamız var. Bunlar cezaevinde bulunan tutuklu hükümler tarafından tamamen doğal, yöresel ürünler üretilmektedir. Ustalık belgesi almaktadırlar. Bu kapsamda ürünler üretilerek mağazalarımıza tedarik sağlanmaktadır. Ürünlerimiz tamamen doğal ve yöresel ürünlerdir. Özellikle tekstil alanında iddialıyız. Doğal ürünlerimiz kapsamında da yumurtamız, organik ürünlerimiz vardır. Bunlar tamamen doğrudan doğruya halka, tüketiciye sunulmaktadır. Bizim şu an toplam 69 tane satış mağazamız var. İş Yurtları Kurumumuz 205 farklı iş kolunda faaliyet göstermektedir. Bu mağazalarımızın bir kısmı doğrudan vatandaşlarımıza açıktır. Bir kısmı Yargıtay ya da adliyelerdeki binalarda vatandaşlarımızın kullanımına açıktır. Vatandaşlarımız sağlıklı, doğal ve yöresel ürünleri tedarik edebilirler buradan. Tutuklu hükümler çeşitli meslekler kapsamında eğitim görüyorlar. Eğitim gördükten sonra açık cezaevlerinde bu ürünler üretiliyor. Üretildikten sonra güvenli ve sağlıklı bir zincirle doğrudan doğruya mağazalarımıza geliyor ve halkın hizmetine sunuluyor. Tutuklu hükümlerimizin tamamen yeni meslek edinmeleri, mevcut mesleklerine devam etmeleri kapsamında ticari amaç gütmeksizin faaliyetlerine devam etmektedir.